Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Gamze Hanım'la birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini dinleyeceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Gamze Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Genel olarak burada neler yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Firmanızı bizlere, izleyicilerimize tanıtır mısınız lütfen?
Eee, burada üç yıldır faaliyet göstermekteyiz. Sanayi bölgesindeyiz. Sanayi bölgesindeki çalışanlar ve, eee, etrafındaki insanlar için hizmet veriyoruz. Yaklaşık sekiz tane masamız var. Emm, tost yapıyoruz, ımm, köfte yapıyoruz, dana ciğer yapıyoruz ki bu kayınpederimden aldığımız tarifle oluyor. Kendi ürünlerimizi, eee, sunmaya çalışıyoruz. Onun dışında, ııı, büfe hizmeti veriyoruz. Eee, market ürünlerinin de satışını yapmaktayız. Aile şirketiyiz, eşimle birlikte çalışıyoruz. Eee, genelde çocuklarımız da burada oluyor. Burada samimi bir şekilde müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
üç yıldır burada müşterilerinize hizmet vermeye devam ediyorsunuz. Peki tost çeşitlerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Eee, tabii ki de Ayvalık tostu yapıyoruz, sucuklu kaşarlı. Onun yanında, ııı, sanayi tostumuz çok meşhur. Burada çok beğeniliyor. İçine yumurta ilave ederek yapıyoruz. Son zamanlarda denediğimiz yeni bir ürünümüz var, Triplex Ayvalık diye. Eee, üç kat Ayvalık ekmeğiyle iki kat ürün koyarak yapıyoruz içine. Imm, sanırım o da çok rağbet görmeye başladı.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz Gamze Hanım. Bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterileriniz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Online sipariş olarak ulaşabilirler. Yerimizde bizi ziyaret edebilirler. Emm, paket servis maalesef yapamıyoruz. Eee, vale hizmetinden yararlanıyoruz. Bu şekilde ulaşmaları mümkün.
Gamze Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.